Herkese yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar, ben Sıla. Bu videomda sizlerle beraber arkadaşlar tam olaraktan 150 TL'lik bir makyaj alışverişi yapacağız. Ama arkadaşlar bu videomuzdaki şeyimiz ya makyaja en baştan başlamışız arkadaşlar. Yeniden değil, en baştan hiçbir şekilde makyaj malzememiz yok. Tam olaraktan 150 TL'lik bir makyaj alışverişi yapacağız. Fırçalar da dahil olacak. Çünkü fırçası biliyorsunuz ki allık sürmez, şeyi sürmez. Hiçbir malzememiz yok. En baştan başlıyoruz. Yani en baştan başlamıyoruz da hiç malzememiz yok. <laughs> Biz buna şey diyorduk arkadaşlar. Bütün makyaj malzemeleri camdan <laughs> aşağı düşürmüş birinin makyaj alışverişini yapıyoruz. Yanlışlıkla. Ve en baştan başlaması gerekiyor. <clears throat> Bunun alışverişini yapacağız. Tam olarak 150 TL'lik olacak arkadaşlar. Haydi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle ben bir şu şekilde bir palet istiyorum arkadaşlar. Uygun bir palet. 24 TL çok iyi, çok ucuz arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Kontür, highlighter ve allık vardı. Allık olarak şey yapın siz burayı. Bunu alıyorum 24 TL. Bu arada allıklarımızı nereye koyalım? Şuraya koyalım allıklarımızı. Bunu alıyorum 24 TL arkadaşlar. Ayrıca bir maskara alıyorum. Göstereyim. Bu maskara da 20 TL, 44 TL'miz oldu. Devam ediyorum. Ben far paleti almak istiyorum. Şöyle bir far paleti. Bu 20 TL arkadaşlar ama şöyle bir far paleti daha var. Bu da 10 TL. Hangisini alsam? Bakın makyajı en baştan başlıyorum. Ben şunu bir alayım ben arkadaşlar. Ben bunu bir alayım bakalım ne olacak. 64 TL etti. Bakın şu üç ürün 64 TL etti. Şuradan bir tane ben likit şey mi alsam, yok ya. Bakın far için bir far fırçası alacağım. Şöyle bir dağıtma fırçası alıyorum arkadaşlar. Göstereyim. Bunun fiyatı normalde 18 TL. Ben indirimdeyken almıştım. 10 TL almıştım. 64-74 TL oldu. Bir de allık çok önemli. Ben bu 6,5 liraydı. 6 değilim. 80 lira oldu. Kaş. Bunun fiyatını bilmiyorum. Yani 7-8 TL diye düşünüyorum. 88 şu anda. 80. Aa, şu bir ruj.
Alacağım. Şöyle bunun fiyatı 20 TL arkadaşlar. 88, 108 TL oldu. 150 TL'miz de alacak. 2 TL'lik hiçbir şey yok mu ya? Tam olsun istiyorum ama yok. Aa. Ondan sonra arkadaşlar ne eksik kaldı? Genel olarak bir şey eksik kalmadı ama ben bir eyeliner daha almak istiyorum. Çünkü o da çok önemli. Eyeliner göstereyim. Bu da 20 TL arkadaşlar. 108'di. 128. 128 TL oldu. Ha, highlighter fırçası da çok önemli arkadaşlar gerçekten. Highlighter oldu. Bu da arkadaşlar tam olarak galiba 10 TL'ydi. Galiba. 128, 138 oldu arkadaşlar. Yani bununla hani günlük bir makyaj evet çıkar arkadaşlar. Bence çıkar. Şu an tamamız diyebilirim. Ama sadece bir şey var. O da kontür fırçası veya fondöten fırçası da olabilir. Ama kontür fırçası ben şey yapacağım. Bu şekilde bir kaşık fırça. Bunun fiyatı 10 TL'ydi galiba. 138'di değil mi? 148 oluyor arkadaşlar. Ve alışverişimizi tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar tam olaraktan 148 TL'ye bu şekilde bir alışveriş yaptım. Şimdi bunların arkadaşlar markalarını isterseniz vereyim. Bu eyeliner arkadaşlar Pastel Professional'ın bir eyeliner'ım 01 numarası. Ben güzel mi kötü mü demeyeceğim. Sadece aldıklarımı söyleyeceğim ben olanları. Bu yine bir pastelin Big Neck Black maskarası. Ve yine bir pastelin ruju 25 numarası bu. Kötü de olabilir, güzel de olabilir. Ben bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Sonra Eclipse'in bir fırçası aldım. Fondöten fırçasını. Fondöten demişim. Ay far fırçası. Fiyatlarını söyleyeyim. Buradakilerin fiyatlarının hepsi 20 TL. 8 TL. Şöyle yere koymayayım. Bunun fiyatı 10 TL. Bunun fiyatı da 10 TL. 10 TL'ydi galiba. Bilmiyorum. Bunun fiyatı 6,5 TL'ydi. 6 TL yaptık. Bunun fiyatı 8. Bunun fiyatı 20 TL. Oy. Bunun fiyatı da 24 TL. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Bunları aldım ben arkadaşlar 148 TL'ye. Hepsini aldım arkadaşlar. Bunlarla kesinlikle şey yapabilirsiniz. Günlük makyajınızı en azından